Sevgili yükselen yengeçler, Eylül ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. 2022'nin 9. ayına geldik bile. Hızlı bir gündem. Güneş Başak Burcu'nda 23 Eylül'e kadar. Bu da sizin 3. ev dediğimiz yakın çevre, eğitim, kısa yolculuklar, kardeşler, kuzenler, her türlü yazılı, sözlü, yazılı ve sözlü ifadeyle alakalı, aklınızın düşünme şekliyle alakalı. Demek ki odağınız daha çok eğitim konularında, yolculuklar, kısa yolculuklar konularında ve yakın çevrenizle, mahallenizle odaklı bir hayat yaşıyorsunuz. Mars 12. evinizde. Dolayısıyla çok dikkatli olun. Özellikle sağlığınıza lütfen dikkat edin. Gizli düşmanlara, özellikle gizli erkek düşmanlara, arkanızdan iş çevirenlere ya da gizli öfke, pasif agresif davranışlara, öfkeyi kontrol etmekle alakalı sıkıntılara karşı ne olur temkinli olun. Çünkü Mars ikizlerde uzun süre kalacak. 25 Mart 2023'e kadar kalacak. Ekim'de bir retrosu var. Sonra düz harekete geçecek. Bu konuda da bir video çekiyor olacağım ama 25 Mart 2023'e kadar Mars'ı 12. evinizde misafir edeceksiniz. 12. ev biraz karmik konular, biraz kolektif alan, biraz elimizde olmayan kontrol dışı alanları anlatır. Dolayısıyla oradaki Mars sizi tehlikelere karşı, gizli düşmanlara karşı, özellikle sağlığınız, hastaneler ve kapalı alanlarla alakalı konularda temkinli davranmanızı öneririm. Özellikle öfkeye de, gizli öfkeye de karşı ne olur ne olur temkinli olun. 5 Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geliyor. 3. evinize gelen Venüs'le beraber artık yakın çevrede daha huzurlu, daha uyumlu, zaten odağınız da oradaydı. Belki yolculuklarda artış enerjisi devreye girebilir. Belki kardeşlerinizin hayatıyla alakalı keyifli, güzel haberler alabilirsiniz. Belki bir eğitim konusu, dediğim gibi yolculuk konusu zaten gündemde ve düşünme şekliniz, iletişim şekliniz de o Venüs'le beraber güzel, uyumlu bir hal alır diye düşünüyorum. Fakat Venüs Başak'ta hani çok da rahat, çok da keyifli bir enerji değil, zararlı bir konumda. Zarardan ziyade böyle detaycı, analitik, mükemmelliyetçi, biraz böyle eleştiren bir yapı. Okey, güzel şanslarınız var çevreden, işte kültürel faaliyetler, geziler ama hani Venüs Başak'ın o böyle vıdı vıdıcı eleştiren, detaycı enerjisinden ziyade hani daha analitik, düzen peşinde bir enerjiyle haşır neşir olmanız dileğimdir. 10 Eylül'de balık dolunayı var 17 derecede. Bu sizin 3-9 hattınızda olacak. Yani yakın çevreyle alakalı, uzaklarla alakalı, yolculuklarla alakalı bir hasat, bir sonuç enerjisi devrede olacak. Belki kardeşlerinizin hayatıyla alakalı, Ya da eşin akrabalarıyla alakalı haberler, eğitim konusu, yüksek eğitim konusu, yolculuk konusu ya da inançlarınızla alakalı, felsefelerinizle alakalı bazı hasatlar, sonuçlar, kararlar, demek bu böyle olmalıymış gibi enerjiler devrede olabilir. Bu dolunayda Uranüs'ün bir destek açıları var. Uranüs zaten 2019'dan itibaren sizin sosyal çevrenizde, umutlar evinizde, size belki başka insanlar getirdi hayatınıza, belki farklı insanlarla berabersiniz, belki zaman ötesinde insanlar hayatınıza girdi. Belki umutlarınız var gelecekle alakalı, değişik umutlarınız var, değişik gruplar içindesiniz ve bu dolunayda size buradan destekler var. Yani belki eğitim konusunda, eğitim camiasında, işte doktoraymış, işte yüksek öğretimmiş, bu konularda ya da felsefi konularda ya da yolculuk aşamalarında size sosyal çevrenizden güzel destekler gelecek. Belki farklı bakış açılarına sahip olacaksınız. Daha yaratıcı, daha spontan, daha sezgisel, farklı gören bir enerji ve açık fikirli ve ilham akan bir enerji var. Çünkü Uranüs neredeyse orada çok güzel değişimler, biraz asilik de oluyor ama güzel sürprizler de veriyor insana. 9 Eylül'de de Merkür terazideki artık retro hareketine, S pozisyonu dediğimiz durağan pozisyona geçiyor. Retro harekete geçebilmek için 3 Ekim'e kadar Merkür Retrosu'nu yaşayacağız. Artık Merkür Retrosu'nda biliyoruz ne yapılır ne yapılmaz. Şimdi Merkür Retrosu'nu biz iki aşamalı yaşayacağız. Terazi burcunda başlayacak, Başak burcuna kadar inecek. İlk başta siz 4. ev dediğimiz ev, aile, yuva konularında babanızın evi, kökleriniz ya da kendi kurduğunuz yuvayla alakalı bazı iletişimde sıkıntılar, işte bazı eğitim konuları belki konuşacak, belki tartışmalar, belki yeniden yapılanma, yeniden bakma enerjisi, belki bir taşınma konusu gündeminize geliyor olabilir. Yalnız orada Merkür'ün Jüpiter'le bir karşıtlığı var. Dolayısıyla abartılı konuşmalara, işte patavatsız konuşmalara, zaten iletişime dikkat ediyoruz Merkür Retrolarında. Özellikle dini felsefi tartışmalara aman dikkat diyorum. Daha sonra 23 Eylül'de Başak Burcu'na kadar inecek, gerileyecek teraziden Başak'a kadar inecek. Başak da sizin 3. eviniz. Demek ki Merkür Retrosu'nu ilk etapta siz kendi evinizde, yuvanızda iyileştirme, belki yeniden bakma gibi düşünebilirsiniz. Çünkü Merkür Retroları aslında fırsattır. Yani yeniden bakmak için bir fırsattır. Dolayısıyla evde belki gözünüzden kaçan bazı şeyler, işte dediğim gibi bir taşınma konusu olabilir. Evde belki gençler, işte eğitim konuları, iletişim konularına tekrardan bir bakma, iyileştirme teması. Daha sonra yakın çevrenizle alakalı bu konularda tekrardan bakma enerjisi olacak. 3 Ekim'de de zaten Merkür Retrosu bitiyor olacak.
23 Eylül'de de Güneş Terazi burcuna gelince artık odağınız tamamen kendi eviniz, kendi yuvanız ya da babanızın evi, kökleriniz olacak. Orada zaten dünyada eşitlenme, denge arayışı olacak. Sonbahar ekinoksu, gece gündüz eşitliğinden sonra dengeler değişiyor. Dediğim gibi burada tekrar Merkür Jüpiter karşıtlığı hala devam ediyor. Orada terazinin kararsız, tembelliğe yatkın enerjileri de olacak. Erteleyen, hani ilişkileri kullanan enerjileri de devrede olacak ama genelde hani işbirliği üzerine hoş, uyumlu, adalet peşinde olan bir enerji devrede olacak. 26 Eylül'de Terazi burcunda bir yeni ay var. Evde bir yenilik, evinizde bir yenilik. Belki dediğim gibi bir evi dekorasyonu, işte evde taşınmakla alakalı, belki babanızın eviyle alakalı bir yenilik enerjisi gelecek devreye. Burada ama bu yeni aya da Jüpiter'in karşıtlığı var. Çünkü Jüpiter Koç'ta olduğu için terazideki her gezegen belirli açılarda Jüpiter'in karşısına geliyor. O zaman da ne oluyor? Biraz duygusal reaksiyonlara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte kendinizi üstün gören davranışlara, dediğim gibi aşırılıklara, hak hukuk peşinde koşmaya, kim haklı kim haksız, onun yüzünden bunun yüzünden enerjilerine karşı ne olur ne olur temkinli olalım. Ama da evde bir yenilik enerjisi söz konusu olacak. Ayı da 29 Eylül'deki Venüs terazi geçişiyle kapatacağız. Evde uyum olacak. Venüs çünkü 4. evinize gelecek. Dediğim gibi belki evde dekorasyon konuları daha çok konuşuluyor olacak. Evde huzur ve uyum peşinde olacaksınız. Yalnız bu sefer de Venüs Jüpiter'le karşılıklı olacak. Dolayısıyla abartılı davranışlara dikkat. Şansınızı çok fazla zorlamayın. İştahlar açılacak. Fazla yeme enerjileri devrede olacak. Dolayısıyla temkinli olmakta, şansınızı çok da fazla zorlamamakta fayda var diye düşünmekteyim. Umarım çok güzel bir Eylül ayı geçirirsiniz. Sevgiler.